Lütfen küçük çocuklar izlemesin uyarı yapayım arkadaşlar. Korkabilirler çünkü. Bu Huntrix şeyi bunlar işler olmaz. Ebi, Jino, Babe Saca ve Mystery, bu da Givima. Burada herkes hipnoz öldü sanmayın. Bu da Rumi. Çizgileri olmadığı için arkadaşlar yaptım. Bunlar da canavar yani iblisler. O zaman oyunumuza başlayalım. 1, 2, 3 başladık. İçin acısa ses açsana. Saklanırız tapınakta. Yalnız ben olurum yanında. İyi ve kötü anda istemem güç ve para. Geldik kalbini ruhumu almaya. İşte o günahları severiz. Yedine biz seni her şeyiniz. Kısa kısa and the clients. I gonna be in the way. Telling me, ah, look at the clients. I look at the more iron. Too late. Time, time. I W cafe. Any I will cafe. Gotta get I'm the client. Get out we gonna I'm the higher. I'm gonna be in the way. So many me, ah, and I'm in the client. I'm gonna eat more irons. Arkadaşlar bazı sesler gelebilir, özür dilerim. Herkes seni bu halinle görüyor. Görüyorlar. Kaybedeceksin. Kaybedeceğim. Honmun yok olacak. Yok olabilir. Yok olabilir. Ama biz de yenisini yaparız.
Orijinal sanal bebek Tamagotchi. Acıktığı zaman besle, sıkıldığı zaman oyun oyna. Peki tuvaleti geldiğinde şimdi hemen banyoya. Ona her gün çok iyi bak ki yumurtadan istediği Tamagotchi çıksın. Orijinal sanal bebek Tamagotchi. Bandai'dan. Adore oyuncak. Bu eğlence aklınıza takılacak.
Doğruya ilerle. Yolunu bul.
Doğru ilerle. Yolunu bul. Her şey kötüydü. Arkadaşlar, aklımda kalanları hatırlamaya çalışıyorum. Sarsam hatırlamaya çalıştığımı anlarsınız. Korkaktık ve yalancıydık. Saklanmazdık. Korkusuzduk ve yalancıydık. Kısası anlıydık ve dayanamazdık. Dur arkadaşlar. Bu niye ağlıyor ya? Arkadaşlar, bir dakika, bir yanlış oldu. Az ve heybetli. Sırdığını yalancıydı, korkusuzdu. Hep efsane olmalıydın.
Şakacı korsan. Şimdi raflarda.
Dur arkadaşlar.
Sütü 35 yılı aşkın süredir
Yarım yarım gidiyor video.
Kendi çiftliklerinde yetiştirdiği keçilerin sütünden üretiliyor. Türkiye'de en çok tercih edilen keçi revan sütü.
Heh, hatırladım ben. Heybetli. Sesimiz güçlüdür. Yakasız, yalansız. Saldırın şunlara. Biz yalancıydık ve korkaktık. Sen açtın sorundu. Yalansız sorundu. Sen olmalıydın. Dur, Zoe nerede lan? Ay sen savaşçı surduştu. Arkadaşlar, aklımda kalanlar bu kadardı. Öldürsün şunları işte. Bakın, küçük çocuklar izlemesin lütfen. Gidiyor bunlar. Şimdi bunlar.
Tam benim tiplik. Dur bir dakika. Tam benim tiplik. Ama boş ver. Bıktım senin kasların. Çık çık. Piu. Arkadaşlar bitti. Şimdi iyi dinle söyleyeyim hey. La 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 la. La la la. İyi dinle söyleyeyim hey. La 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 la. Arkadaşlar gece olmalıyım. İyi dinle söyleyeyim hey. La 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 la. La la. Dur arkadaşlar ben müziği açayım. İyi dinle söyleyeyim. Hey la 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 la. La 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 la. İyi dinle söyleyeyim. Hey. Arkadaşlar bu kadardı. Gerisi çok saçma çünkü. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.